Çok amatörce yazdığım şiiri besteleyerek çok güzel bir şekilde taçlandırdı. Kendisine sonsuz teşekkürler ediyorum. Ve hocam acaba nasıl beğendi de bu şarkıyı besteledi? Bence Turhan Taşan hocama soralım.
Efendim bir gün Hasan Karakuş telefon etti. Şebnem Hanım'ın dedi şiir yazdığını biliyor musun? Hayır bilmiyorum dedim. Facebook sayfasında dedi bir şiirini paylaşmış. Sana göre uygun olduğunu düşünüyorum dedi. Açtım hemen sayfayı, ben Facebook'ta pek dolaşmam. Baktım şiir ve Şebnem Hanım'a bir sitem telefonu açtım. Neden ben görmedim daha önce diye. Okuduğum anda çok etkilenmiştim. Ve içinde bir cümlesi beni bu şarkıya götürdü. Sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin. Aslında şiirin bütünü çok güzel ama bu cümle okurken daha melodiye dönüştü. Böyle bir şarkımız oldu. İnanın 1,5-2 aydır hemen her gün notasını Facebook'ta yayınlamama rağmen özel mesaj olarak Türkiye'nin her yerinden notası isteniyor benden. Onun için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Efendim ne mutlu bizlere ki sizlerin sayesinde böyle güzel eserler okuyoruz. Daha nice bestekarların sayesinde İnşallah bir gün Hüsnü Çarpan hocamın da eserini okumak nasip olacak. Kemal hocanınkini okudum, Sami abininkini ama dün akşam sizin eşinizin söylediği harikaydı. Onu alacağım. Çok beğendim. Sizlerin ayağınıza, yüreğinize sağlık. Onur duyacağım bu şarkıyı söylemekten hocam. Çok teşekkür ederim.
Olağanüstü güzel yorumluyorsunuz. Ben sizi bu ikinci ya da üçüncü dinleyişim. Sahne ışığınız mükemmel. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet efendim, bu şarkıları söyleyeceğiz. Tabii daha aramızda çok güzel sesler var. Delice sanat müziğine aşık olanlar var. Onları alacağız tabii ki ve çok da güzel daha geceler yapacağız burada İnşallah. Bakalım haydi.
Şebnemciğim gel beraber. Beni yaşlı gözlerimle bırakıp da gidemezsin. Çünkü benim bu sevgimi asla tahmin edemezsin.
Beni yaşlı gözlerimle bırakıp da gidemezsin. Çünkü benim bu sevgimi asla tahmin edemezsin.
Tanrım bilir her duayı, sürüp giden bu sevdayı, sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin.
Sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin.
Dertler beni nasıl bulur, düşündükçe aklım durur. Senden sonra neler olur, asla tahmin edemezsin.
Dertler beni nasıl bulur, düşündükçe aklım durur. Senden sonra neler olur, asla tahmin edemezsin.
Tanrım bilir her duayı, sürüp giden bu sevdayı, sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin.
Sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin.
Gözlerimde gözlerini görsen bile benim gibi ne kadar çok sevdiğimi asla tahmin edemezsin. Gözlerimde gözlerini görsen bile benim gibi ne kadar çok sevdiğimi asla tahmin edemezsin. Tanrım bilir her duayı, sürüp giden bu sevdayı, sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin. Sen bendeki fırtınayı asla tahmin edemezsin. Asla tahmin edemezsin.